Herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifi'ne hepiniz hoş geldiniz. Yeni haftada yeni bir tarifle karşınızdayım. Bu hafta yine sonbaharın güzel lezzetlerinden biri ve bu ayın ürünü olan yer elmasını işleyeceğiz. Sağladığı faydalar sayesinde elmas gibi değerli bir ürün olan ve yerin elması olarak söylenen bu ürünün faydalarını saymakla bitiremeyiz. Özellikle şeker hastalığı için şifa kaynağı olan yer elması C vitamini bakımından da oldukça zengin bir üründür ve kış aylarında koruyucu bir etkiye sahiptir. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifin detaylı yapım aşamasına geçiyorum ve tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Keyifli seyirler dilerim. Benim burada 800 gram yer elmam var. 250 gram patates, 180 gram arpacık soğan ve 3 adet havuç, 1 adet portakal ve limonum var. İlk önce elmalarım kararmasın diye koyduğum suyun içerisine yarım limonun suyunu sıkıyorum ve limonu da bu suyun içine atıyorum. Daha sonra bütün yer elmalarını soymaya başlıyorum. Ve soyduklarımın hepsini yapmış olduğum bu limonlu suyun içerisine atıyorum. Hepsini soyup bitirdikten sonra diğer sebzelerimi doğramaya geçiyorum. Önce kabuğu soyulmuş baby patateslerimi ortadan bölüyorum ve tekrar suyun içine alıyorum. Daha sonra havuçlarımı halkalar olacak şeklinde doğruyorum. Burada sebzelerin aynı derecede piştikleri için boyutlarının birbirine yakın olması gerekiyor. Havuçlarımı da doğrayıp bitirdikten sonra şimdi tencerede pişirme işlemine geçiyorum. Önce tencereme zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve içine havuçlarımı ekleyerek birkaç tur havuçlar hafif rengini verene kadar çeviriyorum. Ve hemen ardından da arpacık soğanlarımı ilave ediyorum. Eğer burada siz isterseniz normal soğan da kullanabilirsiniz. Ben görüntüsü böyle daha güzel olacağını düşündüğüm için arpacık soğanları kullanıyorum. Soğanlarla da birkaç tur çevirdikten sonra yer elmalarımı ilave ediyorum. Yer elmalarımdan hemen sonra da üzerine patateslerimi ilave ediyorum.
Bütün patateslerimi de üzerine ilave ettikten sonra birkaç tur çeviriyorum. Çevirdikten sonra üzerine sıkmış olduğum bir adet portakalın suyunu ilave ediyorum. Ve kalan yarım limonun da suyunu ilave ettikten sonra içerisine bir adet kesme şeker ilave ediyorum. Üzerine çeyrek çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağından sonra da bir çay bardağı su ilave ediyorum. Ve zeytinyağımı buharıyla pişirmek için tenceremin büyüklüğünde bu şekilde bir yağlı kağıt kestim. Yuvarlak halka olacak şekilde. Şimdi bütün malzememin karışması için birkaç tur çeviriyorum. Ve üzerine 1,5 çay kaşığı tuz ilave edip yağlı kağıdı üzerine kapatıyorum. Üzerine de kapağını kapatıp ocağın altını kısıyorum ve ortalama 25-30 dakika pişmeye bırakıyorum. Evet, zeytinyağlı yer elmamızı ocaktan aldık. Üzerindeki yağlı kağıdı alıp soğuması için bir servis tabağına alacağım şimdi. Ve oda sıcaklığında soğuması için bekleteceğim. Zeytinyağlıları bir gün dinlendirdikten sonra soğuk olarak tüketmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde lezzeti daha da oturacaktır. Yapımı gayet kolay ve basit, pratik ve çok faydalı bir zeytinyağlı tarifi oldu. Yeni haftada yeni tarifte görüşmek dileğiyle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.